Almanya'da yaşıyoruz. Hayvanı keserken hiçbir şey demeden kesilen hayvan mundar mıdır diye sormuşlar.
Yani gayrimüslimlerin kestiğinden bahsediyor herhalde.
Evet.
Bir hayvan kesilirken elbette kesim şartlarına riayet edilmesi gerekir ki buna İslam fıkhında tezkiye denir. Tezkiye de yani İslami boğazlamada aranan şartlar vardır. Bu şartların bir kısmı kesen şahısta aranan şartlar, yani zabih diye tabir ettiğimiz şahısta, o ameliyede bulunan kişide aranan şartlar, bir kısmı kesme aletinde aranan şartlar, bir kısmı da kesilecek olan hayvanda aranan şartlar şeklinde temel olarak 3 ana başlıkta incelenir.
Evet.
Şu anda onlara tek tek temas edecek değilim. Ama kesici olan kişide aranan şartlar baktığımız zaman, yani bu ameliyi yapan kişide aranan şartlar, bunun ya Müslüman olması ya da semavi bir dine mensup, yani ehli kitap olması. Yani ne demek? İsevi ya da Musevi, Hristiyan ya da Yahudi olması ki ehli kitap tanımlanması noktasında da ciddi anlamda ihtilaflar vardır.
Hı.
Yani bazı, çünkü bizim Hanefi fukahasından günümüzdeki ehli kitap olarak kendilerini kabul eden, örneğin Hristiyan ya Yahudilerin teslis itikadına inanması, Yahudilerin Hazreti Üzeyr'e Allah'ın oğlu ifadesini kullanmasından dolayı müşrik konumunda olduğu, dolayısıyla ehli kitap olarak değerlendirilmediği ki El-Mercani bunlardan bir tanesidir. Bunu dillendirenlerdendir.
Evet.
Bu bağlamda yani ehli kitap tanımlanması arada bir ihtilaf olmakla beraber biz yine genel bir görüş olarak ehli kitap kabul ettikten sonra, çünkü diğerleri diyor ki hayır, teslis itikadına inanan Kur'an'ın indiği dönemdeki Hristiyan ve Yahudiler de böyleydi. Çünkü Kur'an bunları bize haber veriyor. Dolayısıyla onlara madem ki ehli kitap denmişse ehli kitap ahkam bunlarda da cari olacaktır.
Evet.
Nedir o? Kestiklerinin helal olması. Ama burada unuttuğumuz bir mesele var. Biz Müslüman dahi kesim yaparken o kesen kimseye bazı noktalarda güvenmiyoruz. İşte besmele çekti mi, bilinçli olarak bunu terk etti mi gibi. Dolayısıyla ehli kitap olan bir kimseye, yani Yahudi veya Hristiyanlıkla kendisine adetmiş olan bir kimse mutlak manada kestiği helaldir demek doğru değil. Çünkü biz bir Müslümanın mutlak manada kestiği helaldir demiyorsak, yani İslam diyarında olmayan gayrimüslimin kestiğine mutlak manada gözümüz kapalı doğrudur demek elbette yanlıştır.
Hmm. Ehli kitabın.
Artı o bölgede yaşayan kardeşlerimizle görüştüğümüzde şunu söylüyor. Yani bu evet belki devletin resmi dini olarak ehli kitap gibi addedilse de birçok insan ateist olmuş, birçok insan deist olmuş, birçok insan işte farklı farklı dini anlamda kendi din anlayışlarına göre bile dinsizlik konumuna geçmişlerdir.
Dolayısıyla yani onun nüfus kağıdında ne yazdığının önemi yoktur. Bu sebeple bu bölgelerde yaşayan kardeşlerimizin önemli dikkat etmesi gereken şey, ya ehli kitaptır kestiği yenir değil. Yani biz İslam beldesinde bile Müslümandır kestiği helaldir demiyoruz, araştırıyoruz. Ve çünkü adam Müslümandır diyor ama Müslümanlığın ne olduğunu bilmiyor.
Evet.
İslam'ın altını dolduramıyor. Yani belki de itikadı olarak imandan çıkacak bir duruma intikal etmiş oluyor.
Evet.
Hatta belki daha önceden anlatmıştım. Bir kesimhaneye gitmiştik. Bu kanatlı kesimlerle alakalı Gimdes münasebetiyle.
Evet.
Orada kasaplara seminer veriyoruz, bilgiler veriyoruz işte nelere dikkat edilmesi gerekir. Orada tabii biraz hasbihal olduk, biraz sohbet ettik, yaratılış gayemizden vesaireden bahsettik. Gördük ki o kasap ameliyesinde bulunanların bir kısmı kendilerini Alevi olarak adediyorlar, bir kısmı ise kendilerini Sünni olarak adediyorlar.
Hmm.
İşte bu sefer durum şuna geldi. İşte Alevi'nin kestiği yenir mi? Sünni'nin kestiği yenir mi? Bu sefer sual ettim. Dedim mesela bir kardeşimizi kaldırdım. Sen nesin? İşte diyor ki hocam biz Aleviyiz. Bana Aleviliği anlat bakalım. Nedir şu Alevilik? Yani Aleviliği, Alevilik yapan şey nedir? Altını doldur. Hiçbir şey anlatamadı. Sünni olan bir kardeşimizi kaldırdık. Sen de bana Sünniliği anlat bakalım. O da Sünniliğe dair hiçbir şey söylemedi. Bir ananiye gelmiş işte. Biz Sünniyiz, onlar Alevi.
Evet.
Ama Sünniliğin ne altı var ne Aleviliğin bir altı var. Dolayısıyla burada etiketin bir önemi yok. O etiketin altını doldurmanın önemi olması gerekir. Yani yurt dışında yaşıyor, gayrimüslimdir, ehli kitaptır. Ha, ehli kitapsa her yaptığı doğrudur. Bu da yanlıştır.
Bu da yanlış.
Ya biz Müslümana güvenemiyoruz bu konuda. Müslümanın dediği halde. Nerede kaldı ki onlara bu noktada güveneceğiz. O yüzden kesim noktasında dikkat edilmelidir. Hassas olunmalıdır. Müslümanların kesmesi, işte besmelenin çekilmesi, kesim şartlarına riayet edilmesi. Çünkü bazı büyükbaş hayvanlarda şoklamayla bu kesim yapılıyor. Şoklama ölüme kadar gidebiliyor. Kesim öncesinde hayvan ölmüş olabiliyor. Bunun gibi daha birçok olaylar vardır. Hatta şunu da ifade edebiliriz. O bölgelerde bu konuda daha hassasiyet olunduğu için kesim noktasında helal sertifika veren helal kurumlar vardır. Onları araştırmak daha uygundur. <clears throat> Ki bizim memleketimizde biraz daha bu konuda müsamaha olduğu için insanlar biraz daha güven esasını ön plana çıkartıyor ama yine de kurum, yani bölgemizde bu noktada yine sertifika veren kurum vardır.
Evet.
GİMDES'i malumunuz bu noktada çalışmaları vardır. O yüzden ne olursa olsun seçici olmak gerekir, dikkat etmek gerekir.
Dikkat etmek lazım.
Yani bazı temellere sarılarak, sadece isimlere sarılarak altını doldurmadan, ha bu Müslüman, bu ehli kitap diyerek altını doldurmadan, bu itikadını sorgulamadan direktmen her yaptığı doğrudur demek de elbette uygun düşmeyecektir.
Evet hocam.